Sana be.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3. bölümde karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Sus Bülent, sus. En son 2 denemiştik. 8 bitte sıra. Evet, 8 bit sahneye davet ediliyorsunuz. Ya come on diyor.
Ama ufakta
Ve oha, herkes bir canlı ve benim yere toplanmış. Hemen üstüne.
ne yapalım?
Darat darat darat. Aa. <laughs> Bu çok hızlıydı.
Ben şimdi Minecraft'ta mı girdim?
Hayır. Bu Minecraft değil ki.
Ne?
Böyle yap diyor.
Ya yapmak istemiyorum. Çıksana be. Karnı klavyenin kapısından üstüne ya. Keşke ya.
Sen bebeksin çocuğu.
Kötü öğretmen olayım.
Onu da oynayamazsın ki.
Yüzüne mi?
Evet, sıra.
Bir tane
Son kupa yolu karakteri Emzi. Ama kostümsüz yaptığımız için.
bu oldu tuttuk.
Ya ben size bir şey göstereceğim. Yani yıldız güçlerini değiştirebiliyoruz. Mesela bir ile Carl'ın tek mermisi var ya. İki mermiyle yapabiliyoruz. Size birkaç hileyi göstereceğim. Git. Nasıl? Jim değil mi?
Ve ben challenge yapabilirim. Çalığa saklanmama challenge. Full çalılıktadır.
Aa!
Toplanma.
Böyle sürüyor.
Çok uzaklaşmamalıyım o
Niye
I can finally breathe again.
yüzden.
Ben
Çünkü sen uçuyorsun.
ben
Yeah.
bakayım şu an. Sana gel. Aa, yapma.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Onu bak olmuyor.
Topuklar yazma. Topuk topuk gel topuk. Call of Duty videosu çekmeyi planlıyorum. Call of Duty videosu çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bize bu kadar. Evet, bu kadar. Neden diyorsanız, çünkü çok daha karakter bitti. O yüzden
Hashtag no filter.
görüşürüz. Ve size bir şey göstereceğim gitmeden önce. Şuraya bakın, bakın telefonda Poco var. Bak.
Hashtag no filter.
Kostümde de işte bak. Yine bu kostümde de Poco var.
Hashtag boring.
Bakın Poco. Ve Dynamike'ın sırtında bir şey yok. Pardon. Burada Brawl Stars oynayan her türlü Dynamike başka civciv var. Hepinize görüşürüz.